Kız oyun <laughs> koçunu önce noob gibi oynayıp sonra hileyle trolledim. Okey. Başlatıyorum.
Günler süren araştırmalarım sonucu bir kız oyun koçu buldum ve onu kamera açması için ikna ettim. Bir hayli zor oldu. Bugün kendisini önce noob gibi oynayıp
Eğimini biraz yukarıda tut.
gayet iyi oynuyorum bu arada.
Teşekkür ederim mamicim.
Yok, gayet iyi oynamıyorsun da. Yenmek istesem zaten yenerim seni.
Sesi mi?
Şey diyeceğim, çok iddialısınız siz. Bir dakika.
Hiç çabalamıyorsun.
Oh, vurdum vurdum. Vurdum ki. Daha sonra hileyle trolleyeceğim. Şöyle Ela Hanım.
Kısayım mı?
Bak hadi.
Hadi diyorsunuz yalnız şöyle.
Bak.
İyi tamam.
Eğimi biraz daha yukarı tutmanız lazım kafa hizasında.
Ha, öyle mi? Sen bu oyunu gerçekten aydır mı oynuyorsun?
Hı hı. Hı hı.
İstersen global olmuş ol, tamam mı? Sen beni nerede yeniyorsun ya?
Lan bu niye burada ses kaldı?
Gençler çok kısa bölüyorum. Açıklamada ve yorumlar kısmında bulunan yedek kanalımı yani Cihan Va'yı takip edip son videoma The Cihan'dan geldik yazan herkesin yorumunu kalpliyorum.
Ya bak magazin yaratma. Ağzını sıçarım senin.
Lütfen takipleyelim. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız. CSGO Skins.
Bağırdığı zaman.
En iyi skinlere sahip olmak için açabileceğiniz çok sayıda kasa türü CSGO Skins'te sizleri bekliyor. Haydi gelin bir kasa açılımı yapalım.
Maşallah. <laughs> Cihan şapkayı takmayınca kele benziyor.
Yes! Her gün açabileceğiniz ücretsiz bir kasa, etkinlikler, para yükleme bonusu ve daha birçok avantaj mevcut. Ayrıyeten sitede çok sayıda oyun modu mevcut.
Şey, Cypher'ın ulti attıktan <laughs> sonraki hali gibi gözükmüyor mu?
Upgrade. Skinlerinizi daha iyi bir skin'e yükseltme şansına sahip olursunuz. Kasa savaşı.
İzlerim ya, katkınız olsun.
Kasalarınızı seçip mücadeleyi başlatabilirsiniz. En iyi itemları çıkartan kazanır. Değiştirici. Seçtiğiniz skinleri bir başka skinlerle değiştirme imkanına sahip olursunuz.
Benzemiyor mu ama?
TheCihan promo kodumu kullanarak bakiye eklemeniz durumunda %10 bonus ve ilk bakiye eklemenize özel 0.5 dolar kazanırsınız.
<laughs> Şapkasız Cypher. Gerçekten.
Siteye açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet
Abla kemin üstüne darrak yazıyor. Ne dar? Allah belası. Ya, yo, daraş daraş o daraş.
gençler, bugün kız oyun koçu kiralayacağız baba. Hepiniz hoş geldiniz. Günlerdir geziniyorum. Kamera açabilecek kız oyun koçu arıyorum. Oğlum zaten çok seçenek yok, tamam mı? Soruyorum bulduklarıma, kamera açar mısınız diyorum.
Yok, öyle olmaz.
Ulan ekstra para teklif ediyorum baba, yine yok diyorlar. Ananı arvadım. Ama bir tanesi var babam.
<laughs> Yok inanılmaz.
2 gündür kendisiyle iletişimdeyim. Kamera açacağını söylüyor bana. Ekstra benden para aldı. Oğlum az para da değil ha. Güzel para aldı. Kamera açacak bana. Sadece bu. Neyse gençler, ben hemen konuşmayı açıyorum. Şöyle bir inceleyin. Yazmışım
Bir şey diyeceğim, ben bu gözlükle izlerken Cihan iki tane gözüküyor üstten.
işte merhabalar DS2 koçluk
Dur benim kameram düzgün yerde mi? Ben kameramı şöyle alayım. Cihan'ın kafasına.
hizmeti, kamera mamera aç falan. İlk başta yok dedi. Koydum dedim 20 dolar daha veriyorum. Aç.
Cihan iki tane gözüküyor lan!
En son ikna oldu. Şöyle konuşmaları gösteririm baba, okursunuz yani sürece.
İki tane Cihan var şu an.
Girdim kızın profiline baktım. Benim adım Ela, 21 yaşındayım. 5 yıllık CS deneyim var.
Oha.
Baba 5 yıl bence bir tık erken yani.
Çıkarayım şunu.
Lan ben zaten 10 yıldan fazladır CS oynuyorum. Karı koyayım 5 yıl CS oynamış, geliştirebilirim falan.
Ya.
Falan filan.
Şimdi ben ödemeyi yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi toplamda kaç para gitmiş? 798 lira artı 441 lira. Ananı. Ben satın alımı vesaire hepsini tamamladım baba. Şimdi kendisine yazıyorum. Discord'da beni ekledikten sonra tekrardan başlatacağım. İşte tam bu aşamada hayat size güzel. Siz görmüyorsunuz. Ben burada bekleyeceğim bunu.
Aleykümselam Shadow.
Belki bir saat sonra cevap verecek. Ananı
2,000
Thousand years later.
Evet gençler, şimdi ekledi beni. İsteği kabul ediyorum, başlıyoruz. Ama bugün yine ses değiştirici kullanan, bir dakika hemen ayarlamaları yapayım.
Elalişko.
Yeni kulaklık.
Aşkoyum.
Allah çarpsın sponsorluk falan almadım. Kendim para vermişim. Evet ses.
Demişim.
Abla ananı. Evet gençler, her şeyimiz hazır baba, başlıyoruz. Ananı attım sunucuya, attım. Geldi geldi geldi.
Merhaba.
Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
Osman.
Nasılsınız,
<laughs> Müttalip canı ne oldu?
iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. İsim neydi?
Ela benim ismim.
Elalişko.
Anladım. Ben de Osmancan, memnun oldum. Yaşın kaçtı?
21 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben de 21 falanım ya. Kamera açacaktım bu arada.
Yani bunun nedenini hala anlayamadım kamera açmayı.
Yani hanımefendi burada patron pardon öyle demek istememiştim. Anlattığım sebepten ötürü profesyonellik namına biraz özgüven eksikliğiniz mi var?
Boz.
Ondan mı kamera açmaya çok yanaşmıyorsunuz?
Yok, gayet de güzelim. Hatta ortalamanın üstünde olduğumu düşünüyorum.
Allah Allah, açın bir bakayım.
Aç.
Üf, bu muydu ya? Çıktım ben.
Ya yürü yürü.
Merhabalar tekrardan. Yok, ben aramızdaki samimiyet şeyine...
Aramızda bir samimiyet yok. Ben buraya
Pardon.
Kız güzel bu arada. Güzel. Aç bakayım.
zaten gösteri için gelmiyorum.
Ben hani aramızda o samimiyet bağlarını güçlendirmek açısından öyle yaptım. Çok özür dilerim. Bu arada gayet güzelsiniz ya.
Teşekkürler.
Baba kız güzelmiş lan.
İlk başta kaç FPS alıyorsun oyundayken sen?
Tam FPS değerimi bilmiyorum ama çok da güzelsiniz. Neyse ya. Ben biraz heyecan yaptım. Yanlış anlamıyorsunuz değil mi?
Muazzam.
Gerek yok.
Tamam. Çok özür dilerim. FPS değerimi tam olarak bilmiyorum ya.
Peki mesela günde kaç saatini ayırıyorsun oyuna?
Günde 14-15 saat falan öyle. Ama bu aralar bayağı azalttım artık. Eskisi gibi oynayamıyorum. Ama isterseniz beraber oynayabiliriz artık.
Beraber oynamayız da ben yardımcı olmaya çalışacağım sana.
Tamam, teşekkür ederim.
İstersen bir girelim, oynayışına bakalım.
Oynayışıma mı bakacaksınız?
Bir oynayışını bir analiz edelim senin. Ona göre çalışalım birlikte.
Tamamdır.
Aa, böyle oyunumuzu analiz edip bizi şey yapan koçlar var mı ya? Valorant'ta da var mıdır böyle koçlar ya? Yakışıklı koç aranır.
Tamamdır. Ekran açmam lazım size değil mi?
Evet, bana ekran açın.
<laughs>
Tamamdır. Şöyle açtım ekranımı.
Bu ne estetik? Abi bu ne estetik olsun olmasın ne fark ediyor? Really go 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 go. Ha? İhtiyacın var mı? İhtiyacın mı var? Bir yakışıklı koçumuz olmasın var. Lan!
Çok pardon, kamera açmışım. Böyle açtım ekranımı.
Aa!
Çok pardon, kamera açmışım. Bu arada gençler, kullandığım ile Ez Global yazılım tam tamına 5 senedir hiç kimseye VAC ban yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum.
Ay! Kız olsam kaçardım.
Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Sizler de açıklama kısmında bana güvenerekten Ez Global yazılımı satın alabilirsiniz. Baba şimdi devam edelim.
Ne kadar süredir oynuyorsun?
Ya ben 3-4 ay oldu başlayalı. Çok öyle oynamadım.
İstersen eğimini biraz yukarıda tut.
Tamam. Ya ben normalde daha iyi oynuyorum da bu aralar fazla girmediğim için yani normalde başka bir zaman isterseniz tekrar beraber girebiliriz. Daha iyi oynarım.
Sensitivity'in kaç senin?
Normal ya.
Kaçta kullanıyorsun?
Bakalım bir dakika. Klavye fare. Şöyle 6'da kullanıyorum. Çok bir şey değil. Arttırayım mı?
Onu biraz düşürebilirsin. 1 yapabilirsin. 1.40 yapabilirsin.
Şu şekilde iyi midir?
Düşük değil mi ya?
Allah. Şu an bence daha iyi gibi. Ama ben alışamadım. Bu biraz az gibi geldi ama. 1.44 olsun. Ama böyle de hareket etmiyor.
<laughs>
Kafa hizasında. Kafa hizasında tutman gerekiyor.
Kafa hizasında Osman.
Ama kafa hizasından vurunca da tutmuyor. Kafa küçük olduğu için.
Beyin bedava.
Bakın ben buraya çalıştığım zaman mesela biraz daha tutuyor. Gördünüz mü? Ben normalde alırdım onu bu arada. AK alayım
Korkma Cihan. Çek Cihan.
mesela.
Seninle sprey denemesi yapalım mı?
Korkma Gizem.
Ne denemesi?
Sprey denemesi yapalım seninle.
O ne oluyor tam olarak?
Bir düz bir duvara geç.
Allah! Ben bu arada biraz kendimi törpülemeye çalışıyorum. Biraz tepki <laughs> veren bir insanım da. Sıkıntı olmaz değil mi? Bu, yanlışlıkla bağırsam.
Ha, zıplama bak, bak biraz sakin oynamaya çalış. Aa, bu ne ya?
Oo! Pardon.
Ciddi olacak mısın yoksa yani bilerek mi yapıyorsun anlamıyorum ben seni şu an.
Ama pardon. Hayır hayır. Şimdi ne yapayım?
Tamam, sprey atmaya çalışacaksın.
Şöyle sıkıyorum.
Şimdi.
Şu şekilde sıkıyorum. Nasıl sıkıyorum?
Yok.
Mesela bunun tam ortasını mı tutturmaya çalışıyorum?
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş indirmeye çalış.
Tamam. Ama şimdi
Yavaş.
Bir şey diyeceğim.
düşmanlar
Kadın çok şey değil mi? Sakin. Ben var ya çığırırdım en son. Lan tutsana şunu düzgün falan. <laughs> Gayet hayır biraz daha yukarı. Bak düz tutacaksın. Canım benim. Bak yavrum. <laughs> Ben çıldırmıştım.
geliyor. Çok yavaş olamıyorum da.
Sen bak mesela adamın niye bacağını sıkıyorsun?
Bir dakikanızı istiyorum.
<laughs> Gerizekalı mısın der gibi.
Şöyle. Yo, ben gayet iyi oynuyorum bu arada.
Yok, gayet iyi oynamıyorsun da.
Şimdi öyle demezseniz sevinirim Eda Hanım. İyi olmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi.
Aa!
Bunun için çaba gösteriyoruz. Şöyle ortasına doğru atıyorum.
Ay çok kalp kırıcı olmuş bu da.
Evet.
Şöyle gördüm. Biraz aşağı indirdim. Şöyle.
Bak biraz yavaş, biraz yavaş. Biraz daha yavaş.
Cihan gerçekten odaklanmış.
Şöyle mi? Şu şekil daha iyi değil mi?
Gerçekten öğreniyor gibi.
Nişangahını lütfen adamın kafasına sabit tutmaya çalış. Taramaktansa tek tek sıkmayı dene. Bak adamın bak tarıyorsun ama
Tamam.
Bak sese bak.
hala.
Oo! Bir şey değil mi? Harbiden çok güzel oldu şu an. Bir dakika.
Tamam.
Evet bak kafasına, kafasına, bir tane kafaya.
E,
Şöyle.
Evet.
Pardon, biraz heyecan yaptım. Ve şu an daha iyi oynamaya başladım. Kusura bakmayın, ben normalde çok hani şey bir insanım, sakin bir insanımdır ama oyunda bak, pardon, neyse.
Küfür etmeyelim.
Şöyle özür dilerim.
Sen kaç yaşındayım demiştin?
21'im ben de.
Hmm.
Aha, neden?
Ben merak ettim.
Nerede yaşadığımı da merak ediyor musunuz bu arada?
Yok, merak etmiyorum onu.
Daha zamanımız var değil mi bu arada?
harbi iyi sabrediyor şu an.
Ben çok bir şey öğrenemedim şu an.
Sen bir rekabet maçı gir. Ben orada bir bakayım senin oynayışına.
Şöyle bir şey yapsak aslında çok da vaktinizi almayacağım. 1v1 atsak sizle hem hani beraber rakibiniz olduğum zaman daha iyi yönlendirebilirsiniz beni. Ben de atıyorum birini çağırdım diyelim. Tamam, ben de derim ki biraz yukarı tut falan ama oynayış da bir tık mühim. Ben de hem size karşı düello attığımız zaman daha iyi görürsünüz hatalarımı. Öyle bir denesi.
İyi tamam. Öyle yapalım. Yani normalde bu kadar uzatmıyorum dersleri.
Tamam, çok uzun sürmez. Daha 5 dakika oldu yalnız. Bu arada bir daha kamera açar mısınız?
<laughs>
Bunun sebebi ne?
Oyun geçmeden önce tekrardan bir konuşmamız durumunda daha profesyonel olabilir. Burnunuz estetik miydi?
Yani aslında bunları sormanız bana çok saçma geliyor ve gereksiz geliyor.
Yo, merak ettim, hani hocamı tanımak istiyorum o bakımdan.
Mesafeni koru.
Hani sizle biraz daha tanışmak için aslında.
Yok, ben tanışmak için gelmedim sana. Oyunu öğretmek için geldim.
Tamamdır. Tamam.
Kusura bakmayın, özür dilerim tekrardan.
Kamerayı tekrardan kapatıyorum.
Yok, kapatmazsanız çok güzel olur.
Bence kapatayım, gerek yok çünkü buna.
Ya siz girene kadar ben de biraz şey yapayım.
Sen arkadaşlarının yanında falan mısın?
<laughs>
Yok hayır, tekim şu an. Biraz ben heyecan yaptım, kusura bakmayın. Yani çok fazla kızlarla konuşma geçmişim olmadığı için ondan dolayı.
Ya bunu bir kız olarak görmesen, bunu bir ders olarak görsen.
Ya ama sonuç olarak kız değil misiniz siz de?
Kızım tabii ki de yani kız olduğum için gelmedin diye düşünüyorum ben.
Yok yok, ne alakası var? Ananı ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Yok canım.
Baba yavaş yavaş ben yüklenmeye başlayacağım ama çıkabilir.
Ne alaka?
Ben ondan korkuyorum baba çünkü çok seviyeli bir kadın, öyle eğlence peşinde değil, anladın mı? Yayıncılar falan bir tık da eğlence peşinde olduğu için böyle sövdüğüm zaman falan o kadar umursamıyorlar hani. Bize de ekmek çıkıyor kafa ama böyle değil ki. 15'te bitsin isterseniz.
Ne? <laughs>
Sizin de çok vaktinizi almayayım.
Evet.
Ayıp.
Tamam, 15 iyidir o zaman.
Terbiyesiz.
Şey diyeceğim bu arada, erkek arkadaşınız var mıydı?
Sizi ilgilendirmiyor diye düşünüyorum.
Yok, ben şeyden hani meraktan sordum. Yalnız biraz şey oynarsanız, yeni başladım ben de para verdim ya. Oy! Ama siz de sanırım biraz zorlandınız beni vururken.
Evet, çok eğilip hareket ettiğin için biraz zorlandım.
Öyleyimdir ya genelde. Çekirge derler bana. Çekirge Osman. Kaç yıldır CS oynuyorsun?
Ben 5 yıldır CS oynuyorum.
5 yıl yeterli bir süre mi peki sizce?
Çekirge Osman.
Hani bazı arkadaşlarım var 8-10 senedir oynuyorlar. Hani böyle koçluk falan hiçbir hizmet vermiyorlar. Siz sanki bir tık hani şey kısmındasınız işin, para kısmındasınız gibi.
5 sene bence ideal bir süre CS oynamak için. Tabii her gün oynuyorsan.
Her gün mü oynuyorsunuz?
Ben şu an sadece hizmet veriyorum.
O zaman ben de derim ki 5 yıllık deneyimim var benim. Hiç oyunla alakam yoktur. Birkaç video izlemişimdir. Yukarı bak, aşağı bak. Sensitivity.
<laughs>
Neden siz tercih ettiğim hakkında açık konuşayım mı?
Çok merak etmiyorum aslında ya.
Sabahtan beri ağzımı bozmamak için gayret ettim. Çok soğuksunuz. Bana karşı hiç bir dakika vurmaz. Vurmasana bir şey anlatıyorum.
<chuckles> Yani komik bir şekilde bağırıyorsun.
Komik mi şu anda? Yo, bence komik değil.
Cihan'ın en sakin olduğu video mu peki? Mustafa aleykümselam hoş geldin. Sen Twitter.
Ama bir şey diyeceğim. Ben sizle bir samimiyet oluşturmak istiyorum. Yanlış anlama, 30 dolar verdim ben size, anladın mı?
Güzel para.
Ne yani, 10 saniye yüzünü göstermen için mi ben sana bu parayı
30 dolar kaç lira ediyor lan? 30 dolar. Oha! Ne? Abi yani sakin olmasının demek ki sebebi varmış arkadaşlar. Az para değil 30 dolar.
verdim? Hayır. Aramızda güzel bir iletişim olsun diye bu parayı verdim ama siz
Büyük para.
Osman, Osman
iletişimden yana bana karşı Osman Bey, Osman
Ben de hemen başlıyorum.
tutmuyorsunuz ki.
Bey, yanlış anlama Osman Bey.
Osman Bey, tutmuyorsunuz ki siz.
Ne tutmuyorum ben? Geçin o zaman karşıma, sabit durun. Ben de bir eğim çalışayım.
Tamam, ben sadece AD yapacağım. Lütfen beni vurmaya çalış. Kafamdan ama.
Şimdi şu varili görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir dakika ama hareket etmeyin.
Ben sana söyledim hareket edeceğimi.
Tamam edin o zaman, hiç fark etmiyor. Şöyle kolaysınız bu arada.
Helal, güzel. En azından geliştiriyorsun kendini.
Sağ ol. Yanlış anlamayın, benim hani sizin hizmetinizi alma sebebi benim Ece diye gönül verdiğim çok sevdiğim bir kız vardı.
Yine de iyi ilerledim.
Hani sizle böyle konuştuğuma bakmayın. Benim hikayem odur. Kendisi sonra Batuhan diye bir arkadaşımız, kardeşimiz geldi. Sonra bu benden daha iyi oynuyor tabii. Ama bir şey anla, özür dilerim ama Batuhan benden daha iyi oynadığı için bir dakika benimle oyun girmemeye başladı. Mesajlarıma falan bakmıyor. Ben de işte böyle profesyonel olmaya karar verdim. Sadece hikayemi bilin diye şey yaptım. Sadece benim adımı biliyorsunuz, hikayemi değil.
Gerçekten çok üzüldüm.
<laughs>
Tamamdır Ece. Ay çok pardon.
Şöyle kolaysınız bu arada.
Zaten benim amacım burada seni yenmek değil. Yenmek istesem zaten yenerim seni.
Şey diyeceğim, çok iddialısınız siz. 6-2 oldu da şu an. Okuyor muydunuz?
Okuyorum evet.
Harçlık çıkarmak için herhalde bu platformdasınız.
Aynen harçlık çıkarmak için bu platformdayım.
İyi kazandırıyor mu peki?
İşte senin gibiler geldikçe kazanıyoruz belli ki.
Anladım. Benim gibiler çok geliyor mu?
Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Nasıl bir şey görüyorsun?
<laughs> Vaka.
Bir dakika.
Hiç çabalamıyorsun.
Oh, vurdum, vurdum.
Cihan vakası.
Vurdum ki, vurdum ki.
Baksana yani şu hareketlerine, şu konuşmalarına bir baksana yani ya.
Ne oldu hareket? Ne var hareketimde?
Ya gerçekten eğitim almaya mı geldin, bir şey öğrenmeye mi geldin?
Sevinemez miyim?
Ne yaptığın belli değil yani.
Ama sanki biraz artık daha iyi oynamaya başladım değil mi?
Sana pik atayım, kendimi göstereyim. Bu harita çok oynanan bir harita. Eğimin zaten
<laughs>
gerçekten o kadar komiksin ki. Umurunda bile saçma sapan koşup tarıyorsun. Böyle bir dünya mı var ya?
Efendim anne. Yemek yapmışlar. Şimdi takımları değişelim mi? Ben T olayım. Sizce de daha iyi oynamıyor muyum eskisine göre?
Bilmiyorum, şu an çıkmıyorsun yani. Sadece üzerime koşup tarıyorsun şu an. Eğilerek pik atıyorsun bana ya.
Ne yapayım yani?
Eğilme, bir CTRL'ye basma.
Tamam, basmayayım CTRL. Tekrardan gelin o zaman. İzleyin o zaman şimdi. Şöyle. İyi seyredin ama evet.
Güzel, güzel vurdun.
10'a 5. İyi mi?
Çıkmamı bekliyorsun herhalde.
Yok, çıkmanı beklemiyorum şu anda. Şöyle tamam.
Çıkıp CTRL'ye basıp taramayı bekliyorsun belli.
16. Evet, evet, sonuç olarak vurdum sizi. Doğru muyum?
Anladım.
Siz biraz sinir oldunuz sanki.
Yok ya, ben niye senin gibi birine sinir olayım ki?
Neden öyle dedim bu arada? Bir şey diyeceğim.
Saçma sapan konuşmalar ya.
Ela, hayır, senin şu anda yaptığın yanlış bence.
Bir şey yok yani.
Bir şey değil mi?
Helal değil. Helal değil.
Pardon Ela Hanım. Şöyle Ela Hanım ona 7.
Bak.
Kusura bakmayın, hiç sıcakkanlı değilsiniz.
Ela Hanım.
Ben size bir yıldız vereceğim. Bilginiz olsun.
Oh,
Çoluk çocuk ya.
Haberiniz de olsun. Çoluk çocuk mu? Yalnız üslubunuzu bozmayın. Oha lan!
bir yıldız vereceğim.
Bak yaptığım harekete bak.
Evet, yaptığım harekette bir sıkıntı göremedim. 11-8. Şu anda çeviriyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Yazık.
Ama sanki bir tık eğimi biraz daha yukarı tutmanız lazım kafa hizasını.
Ha, öyle mi?
Öyle evet. Ne oldu, bir sustunuz sanki.
Daha iyi oynayan birine gitmekte Ece de çok haklıymış.
Ama şimdi öyle de konuşmayın da. Çıkın o zaman.
Heh, çıkıyorum. Heh, hadi, hadi.
Ama hadi diyorsunuz yalnız şöyle.
Bak, sen bu oyunu gerçekten aydır mı oynuyorsun?
Hı hı.
Sen bana onu anlat.
Ben evet 3 aydır oynuyorum. Doğru söylüyorum şu anda size.
3 aydır oynuyorsun. Çok merak ediyorum yani bana ekran açtığındaki oynayış bu değil. Ben kendi gözümle gördüm yani bot gibi bir şeysin sen.
Yo, ama öyle de konuşmazsan sevinirim.
<laughs> Bok gibi bir şeysin yani. En son bok gibi oynuyordun. Ne oldu sana?
Yalnız ben elim ısındım.
Bak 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 nasıl oynuyorsun. Bak bak gel gel. Sıkmayacağım.
Şöyle tamam, 13-12 evet.
Korkma Cihan.
Aa, çok komiksin ya.
Çık Cihan.
Ya ciddi söylüyorum çok komiksin ya.
Komik derken şu an biraz sinirlendiniz sanıyorum ya. Ne oldu? Ücretli koçluk hizmeti ben de sağlıyorum.
Tezgah lan bu.
Şöyle tamam.
<laughs>
Neye gülüyorsunuz şu an? Ben bir şey diyeceğim. Hala size karşı saygımı vesaire bozmadım ama sen senli benli vesaire konuşuyorsun benimle.
Saygını bozmadın mı? Saçma sapan bağırıyorsun. Saçma sapan küfür ediyorsun.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi kötü oynuyorsunuz. Sizden daha iyi oynuyorum.
Botlar botlara karşı kaybediyor.
Şimdi ben sana bir yıldız vereceğim.
Bana 0 ver. Mümkünse bir daha da benim girme.
Tamam, zaten sıfır vereceğim. Yalnız benim ekstra gönderdiğim
Orayı niye sansürlediniz? Oyunuma girmedi. <laughs> Götüme girme gibi çıkmış sansür yüzünden. <laughs> Allah sizi kahretmesin.
20 dolar var. Ben 10 saniye kamera açmanız için göndermedim. Geri gönderirseniz bana çok sevinirim. Böyle soğuk soğuk davranarak bir yerlere gelemezsin. Ben şu an gerçekten kendimi oyuna veremiyorum.
Hani sıcak mı davranmam gerekiyordu yani sana?
Ha, site adı var.
Efendim? Efendim? Cross'unuzu her zaman sabit tutmayacaksınız, tamam mı?
He, he.
Odaklı. Biraz beyninizi çalıştırmanız lazım, aynen.
Aklım bayağı bir çalışıyor.
Aynen. 13-14.
Bak bak bir de üslubumu bozmuyor diyor.
Aklım bayağı bir çalışıyor. Yok, hayır, ben üslubumu bozmuyorum.
Üslubumu bozmuyorum diyor. Belli.
Yalnız bakın, bak bir şey diyeceğim.
Falan.
Benim gerçekten tahammülüm kalmadı.
Bir şey diyeceğim.
Oynayalım
Cihan bu videoda hiç küfretti mi? Aleykümselam Rüzgar'ım, hoş geldin. Etti doğru. Yani sonra bir şey özür diledi.
artık. Ben size bir yıldızınızı da vereceğim.
Sevgilin var mı? Yok şu var mı? Yok bu var mı?
Sevgilin gerçekten umurumda değil. Benim amacım farklı da değil. Bu maç 17'de bitsin. Beni yenersen bu arada ben sana 50 dolar daha gönderebilirim. Hayır, sen de okuyorsun sonuçta. Sana da harçlık olur beni yenersen.
Açmıyorum kankicim.
Hı hı.
İstersen global olmuş ol, tamam mı? Sen beni yine yenemezsin ya. Sen beni nerede yeniyorsun ya? Tamam.
Bak sabit kafama kafama kafama. Bravo. Tebrik ederim, işte bu. Sizin neden yenilgiye peki
Koçluğa koçluk yaptım. Haydi. Piu'cum teşekkür ederim burada aboneliğin için kuzum. Kurucu rozetin hayırlı olsun.
tahammülünüz yok?
Sana tahammülüm yok. Yani benim ve senin gibi konuşan insanlara benim tahammülüm yok ya.
Ela Hanım. Ela Hanım. Ela Hanım bir dakika, vır vır konuşuyorsunuz şu an. Gerçekten bir yıldızı vereceğim size bu arada. Bilginiz olsun.
Cimcime.
Bir yıldız
Tamam
Vır vır konuşma.
vereceğim.
lütfen bekliyorum. Evet, bir vermeni bekliyorum ben.
Tamam, bir yıldız ver. Hatta 0 yıldız vereceğim size, tamam mı?
Tamam, ne veriyorsan ver.
Bravo, tebrik ederim. Bir insanın yenilgiye en yakın olduğu an nedir söyleyeyim mi? Kendine en çok güvendiği andır.
Haydi.
Alan kazanacak bu arada.
Sen belli ki tedirgin olmaya başladın.
Ben neden tedirgin olayım? Salıyorum size sabahtan.
Belli ki salıyorsun ha.
Alan kazanıyor bu arada.
Sanıyorum.
Ya bak dümdüz duruyorum.
Avans verdim.
Gel bak gel gel gel. Senin tamamdır.
Hayır hayır, oynayın oynayın oynayın.
Gel. Hadi hadi kazan, hadi kazan.
Ya bir şey diyeceğim, şu an sesinizi yükseltmezseniz sevinirim. Ki vurdum sizi diye bu kadar çıldırmanızın da anlamı yok.
Sen ben. Neredesin? Neredesin sen?
Base'deyim, base'deyim, gelin base'e. Dediğim gibi alırsanız size ben harçlığınızı göndereceğim.
Alıyorsun.
İşiniz rahat olabilir.
Hadi tamam hadi tamam. Yok yok tamam.
Yalnız sözümü bölmezsen sevinirim bu arada dostum.
Hadi.
Bilgin olsun.
Hadi hadi.
Sözümü bölmezsen B'ye gelin. Aynen.
<laughs>
Komik mi şu anda? B'ye gel.
Oha gülüşe bak.
Sen sevinirim bu arada dostum.
Hadi.
Bilgin olsun.
Hadi hadi.
Sözümü bölmezsen B'ye gelin. Aynen. Komik mi
<laughs> Aa, güzel gülmüş lan.
şu anda? B'ye gel.
Ya.
B'ye gel.
Vur hadi vur.
Yok.
Bu kız bana karşı oynasın. Kızın ne kadar sabrı varsa yere gömerim. Kızı da 13-0. Hadi en fazla 13-1 net yenerim. Mal mal tripler bak, daha demin Raş'a saçma diyordu. P90 almış Raş atıyor. Kız milleti yanlış anlaşılmasın ama çoğu oynuyorum demek için oynuyor. Kudurdu şu an. Ubeydullah sakin ol evladım. Tam inşallah ila karşına bir gün gelir canım benim.
Hadi al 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 hadi
Hayır hayır gel.
Manyak
al.
Sen bir tık yenilmekten
yazdığı yazıya bak ya.
Al al hadi al.
korkuyorsun şu anda sanırım.
Neredesin?
Bir tık yenilmekten korkuyorsun.
Ah, heh. Ha bir de ortaya
Ne oldu? Zaten yenilecektin ki bu arada. Çok teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için. Kamera açar mısınız?
Ben niye kamera açıyorum sana?
<laughs>
O kadar o kadar dedim, bir de kamera açar mısın? Ya bir kamera aç, anlaşacağız biz.
Vaktimiz var. Para ödedim. Açarak ama.
Açtım zaten yeteri kadar.
<laughs>
Yok, bu direkt yani sıkıntı olur sizin açınızdan. Çünkü daha vaktimiz varken kamera açmamazlık yapıyorsunuz.
Para ödedim.
Size bunun için 20 dolar ücret ödedim.
Fazladan çok bir vaktimiz yok. 2 dakikamız var.
Kamera açarsanız tamam, 2 dakika kamera açacaksınız. Bakalım şöyle. Şöyle kameraya doğru bakar mısınız birazcık?
Yok, kameraya doğru bakamam.
Benle göz teması kurar mısın? Ne biçim konuşuyordun benle? Sana bir yıldız vereceğim bu arada, bilgin olsun. Burnunda estetik.
Benim burnum estetik değil. Benim burnum içeri burun ameliyatı oldu.
U yap, U yap, U yap. Tam. <laughs>
Burun ameliyatı
Benim burnum estetik değil. Burun ameliyatı.
Olduktan sonra yani burun ameliyatı olmamın sebebi zaten içerisinde et olmasıydı. 3 ay önce ameliyat edildim.
Tabi hiç burnunuza şekil vermediler. Nefes, tamamen sağlık dolayısıyla, doğru mudur?
Ya konumuz bu değil.
Ya kız estetikse estetik de kız.
Ben o
Yakışmış, güzel olmuş bu arada. Estetikse de neye çekiniyorsun? Gayet güzel duruyor. Kaydırak gibi. Yani güzel burnu bence güzel olmuş. Niye bunu çekinirsin ki söylemekten?
zaman size bir şey itiraf ediyorum. Şu anda ses değiştiricisi var bende. Hemen bir ses değiştiriciyi kapatayım şuradan bir dakika. Şöyle kapattım. Şu anda normal sesim geliyor sanırım.
<laughs> Salak mısın?
Şimdi harbiden <laughs> 21 yaşındaki ses profilinize uydum sanırım.
Estetik burnu.
Evet, şu an gerçekten 21 yaşında gibisin.
Yani çok özür diliyorum. Ben aslında bir YouTuber'ım bu arada. Hile kullanıyordum. Hileyle <laughs> trolledim seni. Çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar dayandın. Gerçekten ücretin karşılığını verdiğini düşünüyorum. 5 yıldız vereceğim. Çok ciddi söylüyorum. Bu arada hala videodayım şu anda ben. Kanalı ben şöyle atayım size bir bakarsanız. Sosyal medya hesabınızı ya da linkinizi paylaşabilirim. Hani içine
Voidex ne diyorsun ya? Abla Ebu abi sana yayında sallıyor. Bak gerizekalı gerizekalı magazin çıkartmayın, sıçarım ağzınıza. Yoksa böyle bir şey Voidex'i banlasanıza. Yalan mı? Banladım gitti.
güzel bir akış olabilir.
Tamam, sorun değil ya. Ben de biraz yanlış konuştum. Kusura bakma ama sen öyle hani küfür falan edince ben de sinirlendim yani.
Ne ara baktın Servet?
Ben normalde daha beter trolleyecektim seni. Ana bacı şey yaparım, saydırırım yani, anladın mı? Lan sen de normal bak. Hafif sesimi yükseltiyorum, direkt şey yapıyorsun beni.
Şöyle düşün. Sonuçta bir eğitim alıyoruz yani. Ben bir şeyin bozulmasını istemem. Sen yerimde olsan sen de kendini tutmaya çalışırdın.
Baktın mı kanala?
Baktım, evet.
Bak nasıl videoları beğendin mi?
Baktım. <laughs> Beğendim videolarını.
<laughs> Şey konudan bağımsız bana parayı geri gönderir misin? Videoydu zaten ya.
<laughs>
Evet Ela, bu videonun ve senin yüzünün TheCihan kanalında paylaşılmasına iznin ve onayın var mı?
Cihan kamerayı şarja tak, her yayın, her video
İznim ve onayım var.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
yayın denen videoda kameran gidiyor.
Gerçekten tekrardan çok özür dilerim ve çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de
Tamam hadi kapat.
Oo. Atalım like'ımızı. Allah'ım bu yorumu okuyanın günahlarını bağışla, hatalarını düzeltmesi nasip et. Amin. Çok şükür bu arada hiç bağırmayacak sandım. Hocam mümkünse Erdoğan'ı açar, onu karşı takıma alıp ona çelme tak, bütün mermileri üstüne. <laughs> Mümkünse Erdoğan'ı açar, onu karşı takıma alıp ona çelme tak. Bütün mermileri üstüne sık. Diyeceğim video için gelen mutluluk size abi. Oha.
2 dakika kamera açacaksın. Bakalım şöyle. Şöyle kameraya doğru.
Kızı görmüş. Kızı yetiştiren aile tebrik piyasadaki objeler gibi çok severim kız. Evet çok severim kız. Eldorina video gelsin diyenler. Oha 823 like almış. Hep benim postuma gelmiyormuş böyle yorumlar. Yarabbim şükür. Videonun gelmesine sevinenler. Beto üstünlük kurduğunu sanıyor.
oynayan birine gitmekte Ece de çok haklıymış.
Ama şimdi öyle de konuşmayın da.
<laughs> Abi sen biraz sakinleşmişsin gibi. Oraya yorum yap ve sonra olacakları izle. Yok ben yapmayayım yorum. <laughs> Şu anda ayrılık. Mother olduk izleyelim haydi. <laughs> Eşek seni.